Arkadaşlar, bugün sizlerle Brookhaven'de yeni gelen eşyaları ve arabaları inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Yeni eşyalar gelmedi ama gelince onun videosu gelecek. Yeni arkadaşlar böyle bir araba geldi Brookhaven'a. Şöyle bir araba geldi. Bir de yeni gelen bir araç daha var. O da bu yeni gelen otobüs. Yeni gelen bir otobüs geldi. Yeni bir otobüs geldi. Yani dolmuş tarzı. Şöyle size içini göstereyim. İçi böyle normal dolmuş gibi. Yani başka bir de bunlar geldi. Böyle bir araba geldi. Kar küreme aracı. Bir tane de böyle çöp geri dönüşüm arabası geldi. Bir tane de böyle bir araba geldi. Güneş enerjisiyle çalışan. Sonra böyle bir araba geldi. Yani şuradaki 4 arabadan geldi. Bir de yeni gelen şu kilitli olanlar var. Onları bende açık değil şu an. Bir de size yeni bir tane bug var oyunda, onu göstereceğim. Bu arada o bug'ı nereden bulduğumu görmek istiyorsanız Hakanal yazıp bu şey yazarsanız çıkıyor zaten otomatik. Şimdi bir tane araba alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Araba koyuyorum. Araba uçuyor ve kayboluyor. Ama normalde arabanın içine binip uçuyorsunuz. Bakın arabanız böyle uçuyor. Yeni bug'ımız da buydu. Şu mesajdan dolayı üzgünüm. Yani arabanız böyle uçuyor ve ters dönüyor. Bu da bu. Bu arada arkadaşlar depremden dolayı Brookhaven'a ya Roblox deprem şeyini de eklemiş. Artık böyle de hafif oyun içinde Brookhaven'da sarsılıyor. Yeni güncelleme de bu da geldi ama öyle ara sıra oluyor. Onun başkasında yeni evler geldi. Hemen bir arazi bulup size göstereceğim. Yeni evlerimiz de geldi.
Hemen yukarı çıkıyorum. Şöyle gelip şuraya tıklıyorum. Arkadaşlar yeni gelen evlerimizden birisi bu. Birisi şu yıldızlı olan. Bir tanesi bu. Şu oyun evinin yanındaki. Bir tanesi de şu yıldızlı bu. Sonra bu ev geldi. Bu apartman geldi güzel olan. Bir tane de böyle bir ev geldi. Bir tane de böyle 3 katlı bir ev geldi. Güzel. Bir yeni gelen de şu olan. Bir tanesi de bu. Bir tane bu geldi. Bir tane de şöyle biçimsiz bir ev geldi şu. Sarı evin yanındaki. Bir tane de şu yeni gelen bir depo şeyi var, onu göstereceğim. Şimdi yapayım, göstereceğim. Bir de yeni bir depo geldi. İşte burası böyle. Böyle açıyorsunuz. Burası yeni geldi. Depo şeklinde böyle. Buradaki tuvalete oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz. Sonra şurada bir tane kasamıza iniyoruz arkadaşlar böyle. Yani çok güzel bir özellik. Ondan sonra şu böyle işte. Buradan bir de arka tarafa çıkabiliyorsunuz. Burada böyle spor alanı gibi bir yerimiz var. Burası da yemek. Burada da bir gizli geçitimiz var, onu da göstereyim. Burada işte istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Böyle burası gizli sığınağımız, hastane. Hastane olabiliyor, sığınak olabiliyor. Yani her türlü şey oluyor. Buradan isterseniz laboratuvar oluyor. Yani istediğiniz her şeye dönüşüyor burası. Açıkçası.
Burası da işte canavarlarınızı tutmak istediğinizdeki bir özel oda. Bu yandaki kişiler konuk değil bu arada. Öyle eve geliyorlar. Yani kısacası böyle. Görüşmek üzere. Bir daha içerikler geldi mi video gelecek.